Merhaba arkadaşlar. E, Makine Fakültesi üzerinden gelen bir soru üzerine bu videoyu hazırlıyorum. E, bükümlü bir kutu profili lazerde kestirip anladığım kadarıyla elle bükmek istiyor arkadaşlar. E, bununla ilgili e, SolidWorks'te bir çizim yapalım. Ön düzlemde e, bir bükümü olan bir kutu profil sistemi çizeceğim. E, beş yüze beş yüz olsun. Profil oluştur kısmından kendimde kayıtlı olan elli elli üç milim kutu profili e, seçerek e, kutu profillerimi oluşturdum. Çizgileri gizleyelim. Kutu profilin birleşme yerinden e, biraz kesik atmam gerekiyor. Tek çizgi çizdiğim için ince usul olarak yapacağım. iki milim bir kesik yapıyorum. Şimdi bu kutu profilimizi lazerde keseceğiz ve elle bükeceğiz. Ben e, üst tarafının dairesel bir form almasını istiyorum. O yüzden de kutu profil et kalınlığımız üç milimdi. Burada e, üç milimden biraz daha fazla bir kalınlık gireceğim. Şu çizgilerimde yardım çizgi yapıyorum. Evet, çizgilerime teğet yaptıktan sonra e, buradan da bir radyüs değeri vereceğim. E, yetmiş beş benim için ideal. altmış desem. Evet, altmış milim ideal. Bu çizimin üst tarafını keseceğim. Buradan yönü ayarlıyorum. Komple burayı şu an kestim.
Şu e, profilin radyus kısmında böyle bir e, parça bıraktığı için e, keserken şu dört milim verdiğim yeri biraz daha arttıracağım. Çünkü ben profilin düz kısmını tam görmek istiyorum. Evet, şu an bu bizim için yeterli. Şimdi bu çizmiş olduğumuz profilin tam orta eksenine, yani orta düzlemine çizim açıyorum. Ve bu ikisini şu üst kısımda bir hatamız var. Orayı arttırmamışız. Buna direkt burayla eşitlik verelim. İki noktaya çakışık yaptık. Ee, burayla da eş merkezli yaparsak e, bu şekilde bir hattımız oluştu. Burada da sac levha oluşturacağız. Kutu profil kalınlığımız üç milimdi. Büküm radyusumuzun bir önemi yok. Orta düzlemde de elli milim böyle bir kutu profili oluşturduk. Şimdi burada püf nokta e, bu profili açınım verebilmemiz için bu çizmiş olduğumuz sacın şuradan ön cidarının gözükmesi gerekiyor. Daha sonra eğer bu sizin kesiminizde bir sorun yaratacaksa bunu siz manuel olarak kırpmanız gerekir. E, şimdi ben burada bir düzleştir dediğim zaman gördüğümüz gibi sadece çizmiş olduğum küçük saç plakayı düzleştiriyor. E, unsurlarda birleştir komutu var. Ben bu komutu buraya kısa yol olarak ekledim ama siz bu arama kısmından komutu aktif edip buraya birleştir yazarak da komutu kullanabilirsiniz. Ekle kısmından buradaki üç body'yi birbirine ekliyorum. Ve şu an düzleştir dediğim zaman bizim kutu profilimizi bize açmış oldu. Ee, burayı daha sonra eğer sizin için sorun teşkil ediyorsa tıraşlayabilirsiniz. Ee, buranın neden böyle olması gerektiğini bir örnek olarak göstereyim. Şimdi ben burada oluşturmuş olduğum taban flanşını eğer kırk milim gibi tutarsam çok ilginç bir şekilde SolidWorks o ön cidarı görmediği için e, bunu açınım vermiyor, sac olarak kabul etmiyor. O yüzden e, çok ufak bir miktar da olsa bu düzlük kırk milimse e, kırk buçuk yaparak yine bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Sormak istediğiniz sorular olursa e, Makine Fakültesinden sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.